Chat, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Efendim, sefalar getirdiniz, hoş geldiniz. Bugün sizlerle Rütbeli Arena'da run bakalım nereye kadar kaçacağız, edeceğiz. Göreceğiz arkadaşlar. Kanalı kapatmayın. Sizlerle başlayalım. Chat hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz, hoş geldiniz. Chat bir sesi kapatıp bir daha açacağım. Bekle. Evet, chat geldim. Bugün sizlerle oyun oynayacağız. Bugün sizlerle oyun oynayacağız. Bekleyin arkadaşlar, bir dakika kapatıp hemen.
Chat, bir geri geldik, bir şey oldu. Yepyeni bir hoş geldiniz. Görebilir miyiz chat'tekini? Kim lan? Ben de VS çağırıyor. Hoş geldiniz chat. Sefalar getirdiniz. Birisi beni VS'ye çağırdı. Şuraya koyak. Şu iyi, iyi gibi ama bilmiyorum. Bakarız. Anladın lan. Oh. Mük oldu mük mük. Yayındakiler. Chat bir abone olanlar bir. Olmayanlar iki. Bir de like'ları yapıştırın. Hikayemizi görelim. Dur lan. Nerede? Kardeşim niye öyle diyor? Oğlum bomba ne alaka? Bekleyin. Bitir bitir.